Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bizde bir mantı günü oldu. Bu mantı efsane oluyor, kesinlikle denemelisiniz. Öncelikle yoğurma kabımıza 3 su bardağı unu eleyerek koyuyoruz. Tabii siz elemeyebilirsiniz ama bazen unun içinde topak kalabiliyor ve bunu yoğurduktan sonra açmak çok zor oluyor. Elemenizi tavsiye ederim. Unumuzun üzerine bir yumurtamızı ekliyoruz. Bir çimdik de tuz ekliyoruz. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bir su bardağı ılık suyu yavaş yavaş kıvam aldıra aldıra ekliyoruz. Hamurumuz ne çok sert ne çok yumuşak olacak. Hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Kıvamı da bu şekilde. Hamurumuz dinlenirken kıymamızı hazırlayalım. 200-250 gram kıyma yetiyor. Pul biber, tuz, karabiber ekleyebilirsiniz. Tabi sevdiğiniz başka baharatlar varsa da ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu bezeler haline getiriyoruz. Benim hamurum şu an fazla gözüküyor olabilir. Ben çünkü iki ölçek yaptım. Sizin bezeleriniz daha az çıkacaktır. Ben hepsini eşit parçalarda böldüm. Bu şekilde biraz daha yoğurarak beze haline getirip köşeye bırakıyorum. Hamurumuzu yufkadan az bir şekilde kalın olacak şekilde açıyoruz. Ben mantak kasnağını kullandım. Kasnağımızın üzerini daha rahat çıkması için biraz unluyoruz. Hamurumuz yapışmasın diye. Açtığımız hamuru kasnağımıza yerleştiriyoruz. Köşeleri zaten böyle çekerek düzeltebilirsiniz. Onu hiç dert etmeyin. Bu şekilde bütün kasnak deliklerine gelecek şekilde genişletebilirsiniz. Kıyma, her bir kasnak deliğin üstüne kıymaları bu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer açtığımız hamuru da bu kıymalarımızın üstünü kapatıyoruz.
Ve oklavayla yavaş bir şekilde ilk önce bastırıyoruz. İlk etapta yavaş bastırmanızı tavsiye ederim. Sonra birbirlerine yapıştıktan emin olduktan sonra kuvvetli bir şekilde bastırabilirsiniz. Şu minik merdaneye hayranım bu arada. Görürseniz kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Böyle pıt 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 hemencecik açıveriyor. Bütün beyaz çizgiler gözüktükten sonra tamam demektir. Köşeleri şöyle koparıp alıyoruz öncelikle. Bu arada masamın etrafı çok dağınık. Böyle pıt pıt hepsi çok rahat bir şekilde düşüyor. Aşırı derecede eğlenceli, oyun gibi. 20 dakika boyunca kaynar suda kaynatıyoruz. Hiç açılma olmadı. Birkaç tane açılma oldu daha doğrusu ama onlar da sorun değil. 1 yemek kaşığı ya da 2 yemek kaşığı tereyağında 1-2 yemek kaşığı salçayı eritiyoruz. Ben biraz mantı suyundan ekledim salça daha rahat dağılsın diye. Tabii siz tereyağı miktarını, salça miktarını azaltıp arttırabilirsiniz. Pişen mantılarımızın üzerine salçalı karışımımızı ekliyoruz. Ve mantımız hazır. Efsane bir tat oluyor. Gerçekten o salçayla tereyağını üzerine döktükten sonra muhteşem bir tat oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Deneyenlerden yorum ve beğeni bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.